Kaktüslü Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık etiyle, bol lezzetiyle çökertme kebabı yapacağım. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Öncelikle 350 gram bonfile etimizi jülyen şeklinde doğruyoruz. Ben etlerimi derin dondurucudan çıkardıktan sonra tam çözülmesini beklemeden doğramaya başladım. Bu şekilde daha kolay doğranıyor. Etlerimi önceden marine edeceğim için bu şekilde uygun bir kaba alıyorum. Doğrama işlemimiz bitti. Şimdi marinasyona geçiyoruz. Bir adet orta boy kuru soğanımı rendeledim. Böyle bir süzgeç yardımıyla suyunu süzüyorum. Sadece suyunu kullanıyoruz. Bir çay bardağı süt ekledim. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı, birer çay kaşığı kimyon, pul biber ve kekik ekledim. Dilerseniz bu aşamada sarımsak da ekleyebilirsiniz. Üzerine ben sarımsaklı yoğurt gezdireceğim için sarımsağa ihtiyaç duymadım. Bütün malzemelerimiz etimizle güzelce karışana kadar iyice birbirine geçmesini sağlıyoruz. En az 3-4 saat dinlendiriyoruz. Tercihen bir gece önceden de yapabilirsiniz. Etlerimiz güzelce dinlendi. Sacımızı yüksek ateşte iyice ısıtıyoruz. Isınan sacımıza etlerimizi kevgir yardımıyla alıyoruz. Etlerimizin rengi değişene kadar hızlıca karıştırıyoruz. Bu aşamada sulanmasına izin vermiyoruz. Mühürlenen etlerimizin kapağını kapatıp altını kısıyoruz. 3 adet patatesimizi doğrayabileceğimiz kadar incelikte doğruyoruz. Kibrit çöpü inceliğinde diyebiliriz. Doğradığımız patateslerimizi uygun bir kaba alıp içerisine su doldurup suyun içerisine bırakıyoruz. Bu sayede patateslerimiz nişastasını salacak ve daha çıtır olacaklardır. Bütün patatesleri doğradıktan sonra elimizle güzel bir şekilde harmanlayıp patateslerimizi yıkıyoruz. Yıkanan patatesleri temiz bir mutfak havlusu üzerine döküyoruz ve güzelce kuruluyoruz.
Etlerimiz suyunu çekmiş. Bu sırada sertliğine bakıp ona göre su eklemesi yapabilirsiniz. Ama en az 4 saat marinasyonda bekleyen etlerimiz yumuşacık oluyor. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bu aşamada tereyağı da ekleyebilirsiniz. Kısık ateşte biraz daha kavuruyoruz.
Damak zevkimize göre tuzunu ve baharatlarını ekliyoruz.
Etlerimiz bu aşamada kavrulurken bir yandan da patatesleri kızartacağımız yağımızı ısıttık. Patateslerimizi ikiye bölüp derin yağda kızartmaya başlıyoruz. Uygun bir tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritiyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı salça ekliyoruz. Salçanın kokusu çıkınca birazcık su ekliyoruz. Sosumuz hazır. Kızaran patateslerimizi servis tabağına aldık. Damak zevkinize göre sarımsaklı yoğurt ekliyoruz. Üzerine hazırladığımız sostan gezdiriyoruz. Ve yumuşacık olan etlerimizi de en üstüne döküyoruz. Evet, çökertme kebabımız hazır. Gerçekten lokum gibi pişen etler, sarımsaklı yoğurt ve sosu, altındaki patatesiyle tam bir ana yemek. Misafir sofralarınıza çok yakışacak. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve böyle güzel lezzetlerden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Afiyet olsun.